Sana bir şey diyeyim mi? Ben nasıl abi? Ben
Ben senden önce okuldan çıkıyorum.
He.
Çünkü ben okuldan 5'te çıkıyorum.
Ha, o zaman
5'te çıkıyorum.
İğnelerim kaldı.
Ben bir okula gidiyorum.
Abi ya.
Ben
Abi ya. Değil mi Mustafa hemen okuldan buçukta çıkıyor.
5'te çıkmıyor mu?
5'te çıkıyorsun.
Ha? Ben Mustafa Eymen. Biz Türkiye'ye gidince
Bu böyledir yani, anladın mı? Bu budur.
Senden önce geleceğiz.
Hayır, biz ikiye gittiğimizde abiye gittik ya, biz göreceğiz onu.
Evet, bir de 3 4'e gidince de.
Ha, 4. 7'ye gidince de. Hayır, hayır, onu göreceğiz çünkü.
Ya Özgür, okullarımız farklı olursa.
Evet.
Ama size yani siz 2'ye gideceksiniz ya, ben 1'e gideceğim. Ama sınıflarımız değişecek.
Evet, o yüzden görmeyeceğiz. Ama ben partinin okuluna gideceğim zaten. Direkt senin yanına geleyim.
Fercan o zaman 3'e gidecek. Sen ne diyorsun?
Ben 2'ye gideceğim. Percin'i de göreceğim.
Sonra Fercan 3'e gidecek.
Sonra o Percin de öyle gidecek. Sonra ben 3'e gideceğim. Yine göreceğim.
Sonra ben de göreceğim.
Ben 3'e gitmeyeceğim sanmıyorum.
Ha, senin
Ne yaptığını ben anladım.
Gidiyor.
Benim abi ama yeni telefon almış.
Benim abim 7'ye gidiyor. Benim abim 7'ye gidiyor. Özge. Özge, benim abim 7'ye gidiyor. Ablam da 4'e.
Vallahi yıkamıyor.
Dörde.
Hı hı.
Ama iyi, o buradakine de. Abi ya.